Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bir canlı yayın duyurusuyla tekrar birlikteyiz. Yalnız canlı yayını duyurmadan önce hemen kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, yaklaşık bir haftadır video atamıyordum çünkü e, okulda sınavlarım vardı, finallerim vardı. O yüzden hani e, oldukça boşladım biraz YouTube'u fakat e, finallerimiz bitti. Bundan sonra tekrar birlikte olacağız. Yeni serilerle ve kalan e, devam eden serilerle. E, şunu söylemek istiyorum. Bu akşam saat yedide e, Bölüm Sonu Canavarı'nın Twitch hesabında bu karşımda görmüş olduğunuz Amnesia The Dark Descent oyununu oynayacağım. Gerçi, gerçi e, hani bu hafta oyuna ikinci bölümden devam ediyorum. Çünkü geçen hafta izleyeniniz var mı aranızda bilmiyorum. Ee, bu hafta Amnesia kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam et diyelim. Oyuna tam olarak nerede kaldığımı göstermek istiyorum. Umarım hani e, aranızda geçen hafta yayında olanlar vardır ki şu an neden bahsetmiş, e, neden bahsediyor olduğumu hepiniz bileceksiniz. Evet, geçen hafta burada kalmıştık ve e, bu hafta yine e, Twitch hesabında oyuna kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ve e, hani önümüzdeki haftadan itibaren kalan serilere ve e, devam edeceğim ve yeni serilerle tekrar birlikte olacağız. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu akşam saat yedide size hepinizi e, bu video açıklama kısmında vereceğim linke bekliyorum. E, hoşça kalın.